Eklemedir koca konak. Ekleme aman aman.
Ne oluyor lan burada? Hilmi buna bir anlam veremedi. Romantizm adeta can çekişiyor. El ele tutuşmuşlar. Ekleyemedir. Koca kulak söylüyor. Diğeri de kendinden geçmiş ağlıyor. Bak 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 bak.
Hilmi, göründüğü gibi. Lütfen kapıyı kapat ve çık. Mabudemle beni baş başa bırak. Ağız tadıyla bir mojito içtirmedin.
Ya siz evlenmeden önce hiç kimse uyarmadı mı sizi? Hı? Hadi onlar akrabadır ses etmez. Nikah memuru ben bu nikaha kıyamam demedi mi ya? Senin çocuk bile bile lades olmuş. Bu şapkadan o tavşan çıkar ancak.
Hilmi, yapıcı oluyorsun. Kalbim kırılıyor.
Şirek ile Fiona. Biliyorum ama benim yeşil çirkin devle konuşmam lazım. Özel.
Hani bir tek ben seni öyle çağırıyordum. Özelimizi mi anlattın Hayriye?
Sana mı dedin lan Hayriye diye? Bana demiş olamaz herhalde. Büyük Hilmi'ye Hayri diyecek kadar aşk sarhoşu mu oldu bu kadın? Çok mu Sezai içtin sen mabudi?
<laughs> Bebeğim, mabudem. Hadi sen eve git. Ben erken geleceğim bugün.
Aa, gene mi demedi? Bir tek Hilmi mi sabırsız lan bu konuda? Amma da tripli ha.
Anlat Hilmi.
Ben çay bahçemin peyzajı için servet harcayayım. Sahilimde yok diye karabatak getirteyim. Onlara yuva yaptırtayım. Sonra vicdansızın biri yakalayıp yesin. Kulağa nasıl geliyor acaba?
Olası gayet etli bir yaratık karabatak. Belki çirkin ama sinsi bir çekiciliği var.
Ulan her etli hayvan yenir mi lan? Karabatak bu karabatak. Romantizmin simgesi o hayvan. Bak besin zincirinde yeri yok hayvanın yeri. Al bak bak. Resmi yok hayvanın. Başka hayvanları bile yemiyor ama sen yemişsin.
<laughs> Allah Allah. Beni karşılaştırdığı şeylere bak. Karabatak hayvanını çiğneyebilecek diş yapısı bir tek bende var demek ki. Ya zorla insana kendini öldürtüyorsun ya. Duyan da ukala bir şey zannedecek beni. Hem senin Zelüş de az kanat kıvırmadı ha. Zelüş'e de kız.
Yemişsin lan zelişi. Nasıl kızıyım? Allah'ım ya. Anam. Bir de isim mi koydun hayvana? Üstelik daha önce gidip fotoğraflarını çekmişsin. Güvenlik kamerasında iğrenç görüntülerim var. İzledim. Kiralık bir katil gibi keşif yapmışsın. Avını tanımışsın. Pusu kurmuşsun. Lan Sezai, denizde yüzen bir hayvanı nasıl yakaladın ya?
Senin Zelüş suya daldı. Ben de arkasından suya daldım. Giderken böyle boynundan yakaladım hayvanı.
Düşünsene, karabataksın, suya dalmışsın, gidiyorsun, arkana bir dönüyorsun. Sezai'ye hayvan. Hayvan ne şaşırmıştır ya. Ulan bu adam beni niye kovalıyor diye düşünmüştür. Düşmanı yok çünkü hayvanın. Hiç av olmamış ki kaçma duygusu yok hayvanda.
Tamam Hilmi tamam uzatma. Yeter. Bir daha yemeyiz karabatağını.
Ya dünyada bu cümleyi kuran ilk insan evladısın. Daha önce gerek olmadı çünkü. Ya denizin barış simgesi o hayvan. Şimdi olimpiyat meşalesini yemekten, Hiroşima barış anıtını yemekten ne farkı var? Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Adam normal bir şeymiş gibi karabatağı yedim diyor ya. Allah Allah.
Tadı aynı tavuk tadı.
Bak şimdi bak. Besin zincirine karabatağı da ekleteceğim. Bir üstüne de senin resmini ekleteceğim. Bu hayvanın düşmanı bu hayvan diyeceğim. Milli eğitimi de dağıttıracağım. Uğraşacağım, pes etmeyeceğim. Hazmedemiyorum, hazmedemiyorum. Anam! Hem karayım hem etliyim. Benim de boynumu koparıp yemeden ben gideyim. Hilmi senden tırstı. Et
Allah Allah, durduk yere iştahımı açtı ya. Üsküdar sahiline mi insem ben acaba? Azıcık şüphem vardı. O da bitti şimdi. Şu programa çıktılar ya, güven verdiler bana. Helal olsun çocuklara. Vallahi helal olsun, bravo.
O kadar uğraştılar ya insanlık için. İnşallah hayırlı bir kısmet bulurlar da biz de borcumuzu bir nebze olsun ödemiş oluruz. Yani toplum olarak.
Sırf bizimkiler değil. Bunlar da bulduysa tamamdır. Hilmi doğru yolda. <laughs>
Bu ne Hilmi? Hani artık hava atmayacaktın lan benzinliğinle, he?
Mal varlıklarımızı dökeceksek ben de benim çocuğu getiririm Hilmi. Bütün gün uğraşırsın vallahi.
Yok ya, ne benzinliği? 16'sını da sattım ben. Ama işte daha diyemedim.
Kime?
Ne yapacaksın acaba ya? Hı? Ne yapacaksın? Gidip onların karabataklarını da boynunu kopartıp yiyecek mi? Et olur.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Be Allah'a ısmarladık. Biz gidiyoruz da helallik almaya geldik.
Nereye lan? Kocaya mı kaçıyorsunuz yoksa?
Yok abi, olmadı. Bırakıyoruz mahallenizi. Tutunamadık.
Oğuz Atay diyorsun yani.
Ne yapalım ağa? Ver müziği.
Na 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 na.
He. Ne yapalım ağabeyler? Kaderimizde yokmuş. Biz de rızkımızı başka yerde arayalım dedik. Fena mı ettik? Ağabey! Haydi. Helal edin hakkınızı da gidelim biz artık.
Yapay değil ya. Gerçek. Hilmi tuz tadı aldı.
Oğlum biz aynı mahallenin esnafıyız lan. Eğer birbirimizi korumazsak kendimize nasıl aynı mahallenin esnafı diyeceğiz ya?
Koçlar, bizim mahallede esnaf batmaz, kapatmaz. Biz bakarız kendi çaremize. Şimdi sizin esas derdiniz ne onu söyleyin. Ne lan sizin derdiniz? Sizin derdiniz ne oğlum?
Ya yok bunların bir derdi merdi ya. Adam korkutamıyorlar, dükkan patlatamıyorlar. Sezai'nin oğlan bile posta koyuyor bunlara. Her gün çikolatasını yiyor ya.
Lan bak, benim oğlana şeker falan vermeyin. Körmör olur bak sakın ha.
Biriniz de haraç vermediniz ama. Az kalsın ne biçim dövüyordunuz bizi.
Tamam Onay, tamam yavrum, siyaset karıştırma.
Yalan mı abi? Biz ekmeğimizdeydik, raconumuzu kestik. Ama bir tanesi dönüp şöyle korkudan kaşlarını büzmedi bile.
Sopayı mı öptün lan sen?
Tamam Cem, tamam yavrum.
Manyak mı?
Evet büzmediler. Ne yapalım? Buraya kadarmış. Müziği ver. Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Durun! Gitmeyin lan. Haraç kesin benden. Dükkanımı beni koruyun. Kaç paraysa vereyim, gitmeyin.
Vallahi bu Turgut abi.
Vallahi.
Beni niye yapıyorsun lan? Köpek, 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 köpek. Seni Rus para biriminin kuruşu olan kopekle dövdüm. Her tokat 5 kopek. Yani 20 TL falan yapıyor. Al bunu. Git sarıl. Git sarıl.
Sıkmayın lan. Ya Sezai.
Şuraya bak ya. Anne köpek ve yavruları gibi oldular ha.
Bak.
Niye toplandık Hilmi? Petrol günümüz haftaya değil miydi? Biz yine de getirdik bidonları. Yoksa bir durum mu var? Hı?
Bir durum var. Evet var. Beyler, beyler. Onca güne giderim. Sizin yanınızdaki kadar hiçbirinde rahat etmedim. Yalan yok. Zenginin halinden zengin anlar ancak. Yeri geldi birbirimize kutlarımızı gösterdik. Yeri geldi etli butlarımızı bile gösterdik.
Hilmi niye geçmiş zaman acaba? Ne oldu? Hı? Ne oldu?
Petrol işinden çekiliyorum beyler. İleri görüşlülüğümle kolay para kazanma isteğim güreş tuttu. İleri görüşlülüğüm saniyesinde tuş etti, kazandı.
Bizi bırakıyor musun? Hı?
Bora inanıyorum. Artık kendimi Bora vereceğim. Kendimle çelişmemek için de bütün petrol ofislerimi sattım. Elden çıkardım.
Hilmi yanlış yapıyorsun. Ülke altyapısı bizden yana. Bir 50 yıl daha.
51. yıl, 60. yıl. O zaman ne olacak? Karışmayın hayatıma. En çok ben yaşayacağım. En çok ben. Hepinizi gömeceğim. <laughs> Dostlarım, elveda. Petrol günü dosyasını kapatıyorum.
Hilmi yapma, yapma ne olur. Biz sensiz ne yaparız? Hı? Ne yaparız? Hı?
Biliyorsunuz dostlarım, bir şey lazım olursa lütfen çekilin ve beni aramayın. Siz kimsiniz ki Büyük Hilmi'yi arayacaksınız? Zaten ulaşamazsınız. GSM operatörlerine talimat verdim. Artık hiçbiriniz ilişemeyeceksiniz. No petrol, no. Yes boru, yes. No petrol, no. Yes boru, yes.
Aradığınız numara Büyük Hilmi'ye aittir. Lütfen denginiz birini arayınız. The person you have called is the Great Hilmi. Please call a person who is poor as such as you.
Zengin adamım ben Ali. Nasıl çıkartıp 1500 TL vereyim sana? Hayır şimdi vermek istesem benim yavrularımla vedalaşmam en az 2 gün sürer. Onlar benim çocuklarım ya.
Şimdi ben de mecbur olmasam istemem zaten. Düşün bak öyle kötü haldeyim ki Hilmi'den borç para almaya geldim. Allah benim belamı versin.
Tövbe de lan. Beddua etme kendine. Sonra dönüp dolaşıp beni bulur. Ya Ali bırak bu saçma işleri ya. Sen motorla uğraşıyordun. O ne oldu onu söyle bana.
Bakacağız. Sen şimdi bırak motoru. Asıl sen bana borç para veriyor mu vermiyor mu onu söyle.
Bakacağız diyor ya. Ali bak sana güveniyorum ben. Sen o motor işinin arkasını bırakma. Daha çok zengin edeceksin beni. Bir de öyle düşün.
Ya işte ben seni madem daha çok zengin edeceksem az bana bir avans ver ya.
Hilmi avans verecek. Nereden öğreniyorsun bu absürt komediyi ya?
Kahpe Bizans'tan.
O zaman gerçek hayata dön. Bakayım. Bakayım. Senin canın mı sıkkın ya? Bak ben benim komedi dükkanına gidiyorum. Komedyenin provasını izleyeceğim. İstiyorsan sen de gel, stres atarsın. Üstelik beleş. Gelsene lan gebeş. Şimdi buldum ha. <laughs>
Ben zaten şu suyu getirdiğin zaman anlayacaktım da işte. Senden borç para isteyen de kabahat.
Evet kabahat. Üstelik suç. Hatta soykırım. Ha ama günahımı iste vereyim.
İşte ben de başkasının günahını alamıyorum.
Vallahi Ali seni severim biliyorsun. Ama dengelerimi bozma. Ayarımla oynama lütfen. Ayrıca sizin bana 17 bin dolar borcunuz var. Bölelim her şeyi yarı yarıya. Olsun kardeş payı demesini biliyorsunuz ama. O zaman sen benim 8... Lan ne yapıyorsun lan acaba? Lafın bitmedi daha. Nereye gidiyorsun köpek? Köpek! Sana söylüyorum. Parayı duyunca bunluyorsun tabii. Param, param, param. Güzel param benim. Feyyza, niye başlamıyor bu?
Komedyen prova yapar mı diye soruyor Hilmi Bey.
Allah Allah. O kadar para verdim ya. Tadına bakmadan piyasaya süremem seni. Kusura bakma. Ben marketten peynir alırken bile tadına bakan adamım. Bir keresinde o kadar çok peynir tadına baktım ki peynire doydum, zeytin aldım. İlkelerime aykırı.
Efendim şimdi bu stand-up ya, seyirciyle interaktif bir iletişim falan.
Sit down o zaman sen de. Feyyza, tosunuma sandalye verin.
Sandalye verin hadi. Sandalye ver.
Hadi bakalım. Seyirci benim. Güldür beni. Şakalarını sırala. Hilmi'yi güldür. Allah da seni güldürsün.
Ben bir bukle oynayayım o zaman eserimden. Taklitli bir kısmı var, Süleyman Demirel taklidi. Ama onun için ısınmak gerekiyor, o yüzden ben orayı atlıyorum.
Kenan İmirzalıoğlu bile yapıyor Süleyman Demirel taklidi ya. Sen başka bir şey yap. Seri şakalarını sırala. Dünyaya şaka vardı da biz mi bilmedik? Bak ben bile yapıyorum. O kadar kolay yani. Hadi hadi.
Annem o kadar şişmandı ki otobüse giderdik, otobüs anneme binerdi. Ben küçükken annem o kadar şişmandı ki pazara giderken elini tutardım. Ki balon gibi uçmasın diye. Annem o kadar şişmandı ki bizim evde günde en az 5 kere güneş tutulması olurdu.
Ya niye bu kadar gülüyorsun acaba? Köpek! Ne var bunda bu kadar gülecek? Hı? Bak kartal bile gülmüyor. Ne var bunda bu kadar komik olan ya? Allah Allah, Allah Allah. Aha lan yoksa Hilmi elitist mi oldu?
Hilmi Bey, ben de prova yapıyordum. Akşamleyin de böyle güleceğim ki seyirci gaza gelsin gülsün.
Bak Gürkan, anan o kadar şişmandı ki bu kütüğü ben doğurmadım. Bakın hala hamileyim diye konu komşuya yalan söylüyor. Bak martı gibi gıdaklatıyorum adamı. Hedef kitle bu işte.
Ben anlamadım tam o.
Neyi anlamadın lan? Yürü git, yürü git. Milyonların önünde anasını dalga geçiyor.
Ha, ama Cem Yılmaz da abisiyle dalga geçiyor az kazanıyor diye.
Yalan oğlum onlar. Abisinin kaç parası var sen biliyor musun? Bazen karşılıklı çıkartıp sayıyoruz. Bir o geçiyor, bir ben geçiyorum. Bir o geçiyor, bir ben geçiyorum. Büyük Hilmi'nin kadim dostudur Can Yılmaz. Twitter'da bile Cem'i değil, abisini takip ediyorum ben. Cem bir şey yazmıyor çünkü. Yürü git lan köpek! Yürü! Benimle laf yarıştırıyor. Yürü git!
Ah be, akşama ne yapacağız biz ya? Vallahi bravo Hilmi Bey. Böyle yeteneklerinizin olduğunu bilmiyorduk.
Ben de demin fark ettim. Sol anahtarını dolar işaretine benzettim. Notaları para varsaydım. Sonra saydım da saydım, saydım da saydım. Rahmetli Mozart bu eserinde ne kadar çok para harcamış ya.
Cidden mi? Bir kerecik ben de deneyebilir miyim lütfen?
Kızım sen geri zekalı mısın? Hı? Eskiden sen daha zekiydin Feyyza. Lep deyince sek rakıyı önüme koyuyordun. Benzin çeke çeke IQ seviyen güvenli moda mı geçti senin? Olur mu lan öyle şey? Dumi işte bu, dumi. Ork kendi çalıyor, sen çalıyormuş gibi yapıyorsun.
Ha.
Ya. Kartal! Ne var lan? Lan mı? Ne dedin? Büyük Hilmi'yle nasıl konuşuyor bu? Ne diyor bu ya?
Gözünü çıkarıp göz kürenden sikerim seni. Gözyaşı diye de küçük denizler ağlarsın it.
Köpek!
Doğru konuş lan.
Ha, bak buydu işte. Buyurun Hilmi Bey efendim. Sultanım.
Hadi orgun başına geç. Çabuk! Deniz!
Emret bosum.
Sende ritim nasıl Tosun?
Bak şimdi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı. Pat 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 pat. Süre değişiyor ama yorgun değilsem...
Dur oğlum dur, yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Hadi hadi davulun başına geç. Enerjini orada harca. Az kalsın beni kertecekti ya.
Vallahi çok tehlikeli.
Bir si ver bakayım.
Siktir lan.
Do.
Do.
Re.
Re.
Mi ver.
Mi.
Sende bayağı kulak yokmuş ya. Tamam tamam, o zaman sen şarkı söyle. Vokale geç. Vokalist ol. Hadi.
Vokal mi olacağım ben şimdi? Allah!
Hadi hadi hadi. 3-5 tane şarkı çalışın, tamam mı? İyice prova yapın. Daha sonra gelip dinleyeceğim. Ona göre. Komediye yol vereyim dedim. Beni iyice komediden soğuttular ya. Şu tipe bak. Lan oğlum, insan anasını afişe eder mi hiç? Bu hiç komik değil. Bu çocuk çok komik. Bu çocuk hiç komik değil. Target. Sezaello. Ne diyorsunuz şimdi beyler? Kovalım mı mahallede?
Kahvede bunlar beni ters çevirdiler Hilmi. Kadınımdan başkası ters çeviremez beni. Yakarım adamı bilirsin.
Yakarsın, bilirim.
Ya ben böyle şey görmedim Hilmi. Adamlara dükkanı koruyun dedim. Çöplükte ne kadar demir hurda varsa toplayıp satıp parasıyla dükkana sigorta yaptırmışlar ya. Ya beni koruyun dedim, 4 torba prezervatif çalmışlar getirmişler.
Ah! Target! Acemiler işte. Sezaello, çıraklığını hatırla. Hani acıkmıştın da, Gresya'nda patates kızartmıştın lan.
Ya tamam da Hilmi, hiç mi ilgi alakalar olmaz ya? Kimse mi tutmamış ellerinden ya?
Ah, hatırlamıyor musun? İçip içip bize anlatırdın. Sen bu mesleğe milletin odalarını anahtar deliğinden rontlayarak girmişsin Targıt. Sen bunu deme bari.
Sen.
Ben.
Evet sen.
Evet ben.
Karınca görsen taneyle toz şeker satmaya kalkan adamsın Hilmi.
Doğrudur.
Niye koruyorsun bunları bu kadar? Hı? Niye merhamet gösteriyorsun bunlara? Hı? Var bu işte bir bit yeni. Hı.
Onları da kendime görüyorum Sezo. Tabii tabii. İlk zamanlarımı, gençliğimi hatırlıyorum. İlk milyonumu kazandığımda hatırlıyorsundur beni. Sermaye yapacağıma gidip salak gibi sakız almıştım kendime. Hala o salaklığımı hatırlamak için saklarım.
Ne milyonu lan?
Eski para ya. Önemli değil o. Yaklaşın beyler. It was my 13 years on a cold winter's day. Winter take the horse, daygıdık, daygıdık, daygıdık. Summer is coming beyler.
All right.
Ne anladın da orayı acaba?
Yani?
Yani bize gözü kara, bileği kuvvetli, aklı eksik adamlar lazım. Kalsınlar, kullanırız, ihtiyacımız olur. Bir de böyle düşünün.
Kalsınlar.
Bizimlesiniz.
Parmağımı takip edin. Hilmi Bey, neden parmağımı takip etmiyorsunuz?
Hilmi takip etmez. Hilmi takip edilir. Fıtratıma aykırı.
Tomografi ve tahlillerde de bir şey çıkmadı.
Ben size başım ağrıyor diye geliyorum. Siz beni kaba sıçırtıyorsunuz. Madem bir şey bulamadınız o zaman geri istiyorum. Ver, hadi versene. Unuttun değil mi? Unuttun.
Nasıl yani? Tahlil için verdiğiniz kakayı geri mi istiyorsunuz?
Evet, Hilmi kimseye karşılıksız bir şey vermez. Ya onda bir tane küçücük tenya bile bulamamışsınız ya. Yazıklar olsun böyle modern tıbba. Benim onda boncuk bulmuşluğum var doktor. Sen ne konuşuyorsun?
Hilmi Bey, baş ağrınız göz kaynaklı da olabilir. Bir de göz doktorunu görmenizi tavsiye ediyorum.
Bence göz doktorluğu sizin TUS'u daha fazla kazanan olsun diye uydurduğunuz bir dal. Allah Allah. Görme hadisesi benim için tamamen bir ve sıfırdan ibarettir. Görüyorum. Şu an görüyorum. Anam, anam görmüyorum. Vallahi görmüyorum. İşte bu.
Ben yine de göz doktorunu öneririm. İlaçlarınıza devam edin.
Gel lan bilek güreşi yapalım seninle.
Nasıl?
Bilek güreşi ya. Biraz önce bana hasta muamelesi yaptın. Çok zoruma gitti doktor.
Hilmi Bey, ben doktorum.
Ben de zenginim.
Kişisel algılamayın. Hadi iyi günler.
Kişisel algılıyorum. Eğer kazanırsan 5000 lira vereceğim. Kaybedersen bir şey yok. Ne oldu doktor? Hemen ikna oldun. <laughs> Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Anam. Anam. Ne oluyor lan? Yavaş, nereye gidiyorsun acaba? Eğer kaybedersen 10.000 lira vereceğim sana. <laughs> Hilmi kendini iyi hissetti. Demek göz doktoru diyor.
Seyirciler hazır mıyız?